Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Ya dedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaş, amele ve taate muvaffak olamayan azaptan korkar, yeise düşer. Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere münafi edna ve zayıf bir emare, kocaman bir bürhan görünür. Böyle birkaç emareyi elde eder etmez, diğer emarelerin saikasıyla ilan-ı isyan ederek İslam dairesinden çıkar. Şeytanın ordusuna iltihak eder. Binaenaleyh amele muvaffak olamayanlar yeise düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim ve la taknatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'an innehu huvel gafurur rahim.
Amele ve tâate muvaffak olamayan azaptan korkar, yeise düşer. Cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay dedim. Buradaki yeis amele ve taate muvaffak olamamaktan dolayı bizi götürdüğü helaket ve felakete açılan kapıdır yeis. Demek ki yeis'in kaynağını Üstad burada ortaya koyuyor. Neymiş yeis'in kaynağı? Amele muvaffak olamamak. Mümin için bahsediyor. Allah'a imanı var, ahirete imanı var, cehennem azabını biliyor, yapamadığı ibadetlerden dolayı ceza çekeceğini biliyor veya girmiş olduğu günahlardan dolayı ceza çekeceğini biliyor. Böyle bir insan yapamadığı ibadetlerden dolayı netice itibariyle azaptan korkuyor. Azaptan korkmak normal bir şeydir. Eğer azaptan korkmak olmasaydı Cenab-ı Hak azapla korkutmazdı. Azapla korkuttuğu gibi, cehennemle korkuttuğu gibi cennette de müjdeliyor. Burada bir denge var. Cennette müjdelemesi ve cehennemle korkutması insanın hayatını havf ve reca arasında dengelemeye götürmesi demektir.
Bu dengeyi nasıl sağlayacağız Gül Dede?
Havf ve reca, ümit ve korku insan hayatını bu dengede götürecek. Önde olması gereken ümittir, geride olması gereken korkudur. Niye böyle oluyor? Rahmetim gadabımı geçti buyuruyor Cenab-ı Hak.
yirmi sekizinci söz cennetten bahsediyor. altı veya yedi sayfedir. Aynı sözün zeyli cehenneme dairdir. Kaç sayfa? Yarım sayfa. Cennette müjdelemek yedi sayfa, cehennemden korkutmak yarım sayfa. Çünkü niye? Çünkü rahmetle müjdelemek esastır. Yiğitlerim, cehennemden bir bahsetti mi cennetten on bahsetmesi lazım. Dolayısıyla havf ve reca dengesinde reca önde, havf geride olması gerekir. Korkuyu öne aldın mı aleminde korku daha fazla yerleşir, ümit geride kalır. O zaman azap korkusu aleminde şiddetlenir. İşte kötü alışkanlıklarını ve tembelliğini yenemeyip ömrünü haram işlemekle geçiren bir insan namaz kılmaktan da gittikçe uzaklaşıyor, iş burada kalmıyor. Allah Celle Celaluhu onu ahseni takvimde yaratıp arza halife etmekle şereflendirmiş. Şükrü olarak kendisine farz kıldığı bu ulvi ibadeti yerine getiremeyen insan, nankörlüğün cezası kalmayacağını vicdanen bildiği için azaptan korkmaya başlar. Ben artık düzelemem, benim işim bitmiş, böyle dedi mi bir insan, bunun da sebebi amelde başarılı olamamaktır. Amel işlemeye işlemeye, namaz kılmaya kılmaya bir sefer muvaffak olamayınca ben bu işi yapamıyorum der, yapamayınca da sonunun azap olduğunu da biliyor, cezayı çekmek istemiyor, bu durumda tereddüte düşüyor, ümitsizliğe kapılıyor. O an şeytan devreye giriyor. Ne diyor? Senin yerin cehennem, bu gidişte başka yerin yok diyor. O da cehenneme girmemek için ne yapıyor? İsyan ediyor.
Bu konu üzerinde biraz daha durur musunuz Gül dedem?
Hay hay idim. Amele muvaffak olamamış, yeise düşmüş, azaptan korkmuş, önünü cehennem görmüş, artık psikolojik olarak inkara hazır, Allah muhafaza. Ya tövbe edecek ya cehenneme gitmek istemediğine göre nasıl olaydı? Keşke cehennem olmasaydı, keşke ahiret olmasaydı gibi bir temenniye başlar. Temenniye başladı mı ahiretin olamayacağına dair adam diyor ya bazen mesela ahiretten kim gelmiş kafası kırık. Hiçbir delili yok bunun. Bu adama kocaman bir bürhan oluyor o. Çürümüş kemikleri kim diriltecek sorusunu bu kişinin nefsi de demeye başlıyor. Çünkü istemiyor o ahirete gidip de oradan da azaba düşmeyi. Böyle kendini kandıracak bir iki şeyde buldu mu isyan ediyor. İslam dairesinden çıkıyor, şeytanın ordusuna katılıyor. Dinimizde yeis küfre götürür insanı. Yeis çok tehlikelidir yiğitlerim. Ümitsizlik. Yani yeisin kısaca tarifi neydi? Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. Mutlaka cehenneme gideceğim, kurtuluşum yok benim.
Bu kadar isyan ettikten sonra ben daha cennet yüzü göremem diyerek ümitsizliğe kapılıyor. Mesela melekler aklına geliyor, amellerim yazılıyor. Yine bugün ibadet etmedim, günah olarak yazıldı. Şu günahı işledim, o da yazıldı. Bunların cezasını çekeceğim der. Ahiretin varlığına, meleklerin varlığına dair şeytan ona vesvese vermeye başlar. Denize düşen yılana sarılır. O da o vehme sarılır, Allah korusun.
Ümitsizliğin çaresi var mıdır Gül Dede?
Çaresi var yiğidim. Üstadımız diyor ki amele muvaffak olamayanlar yeise düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'an innehu huvel gafurur rahim. Allah Celle Celaluhu günahkarlara böyle hitap ediyor. Ey nefsinde israf etmiş kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyiniz. Allah bütün günahları affeder. O gafuru rahimdir. Ayet-i kerimede dikkati çeken çok önemli bir kelime var. Bu gibi kimselere Cenab-ı Hak yine kullarım diye hitap ediyor ve sonsuz rahmetiyle bu gibi kusurların, günahların hepsini affedeceğini müjdeleyip kişiyi ümitsizlik bataklığına düşmekten koruyor. Ayet-i kerimenin sonunda da kendisinin gafur, günahları bağışlayan ve rahim olduğunu hatırlatıyor. Cenab-ı Hak, ey nefsinde israf etmiş kullarım, günah işlemeyi Allah Celle Celaluhu nefiste israf etmek olarak tavsif ediyor. Altıncı sözde Üstad Hazretleri buyuruyor ki, en kıymetli şeyleri en kıymetsiz şeylere sarf edip nefsine zulmettin. Burada o mana nefislerini israf edenler denilince hem bütün organlarını hem bütün ruh dünyalarını yanlış yolda kullanan kişiler anlaşılır. Gözü israf etmiş nasıl? Gözü haramlarda gezdirmiş, o gözün israfıdır. Aklını israf etmiş nasıl? Aklı yanlış şeylere yormuş, o da aklın israfıdır. Dilini israf etmiş nasıl? Dilini yalan, gıybet, iftira gibi haram sahada kullanmış. Cenab-ı Hak bizi ümitsizlikten men ediyor. İnsan ne kadar günah işlerse işlesin, işlememek lazım. Başka da işlerse işlesin küfre girmiyor, İslam dairesinde kalıyor. Günah İslam'dan çıkarmıyor, küfür çıkarıyor.
İnsan ne kadar günah işlerse işlesin, tevbe kapısı açıktır. Samimi tevbe etti mi bütün günahları siliyor. Cemiyan deyince günahın ne kadar büyük olursa olsun illa cemiyanın içine giriyor. Bu ayete müracaat etsinler, yeise düşmesinler buyuruyor. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.